X kaç birimdir? Arkadaşlar DE ile BC'nin paralel olduğunu vermiş bize. O zaman Z kuralından şuralar eşit olacak değil mi arkadaşlar? 6 buraysa 6 da buradır. Ben burada benzerlik yaparsam x bölü 6 eşittir. Büyük üçgene döneyim. X artı 6 bölü 10. X artı 6 bölü 10. Burada içler dışlar yapıyorum. 10 ile 6 sadeleşti. 3'e 5 kaldı. Buradan 5x eşittir 3x artı 18'den. 3x attım bu tarafa. 2x eşittir 18. X'i ben buradan 9 bulurum. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar şöyle 1'e 5 ise değil mi? Şöyle 2'ye 10 olacak. Şimdi döneyim büyük üçgene. 1'e 10 ise 3'e 3 katından 30 olacak. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar AD ile BD eşitmiş. Geldim şuralara şöyle eşitliğini belirtmek anlamında işaretimi koydum. 2 tane AG bir tane GC eşitmiş. Ben AG'ye o zaman K dersem GC 2K olacak. Geldim GC'ye 2K dedim. AG'ye de K dedim. Ben şu A'dan DE'ye ve FG'ye paralel bir doğru indireyim. Buradan 1'e 5 ise 2'ye ne olacak? 10 olacak. 5 buraysa 5 şu kısma kaldı. Devamında 2K'ya 4 ise 3K'ya 6 olacak. 4 buraysa 2 de buraya kaldı. 5 ile 2'yi toplar. X'imi 7 bulurum. X kaç birimdir? Arkadaşlar şu eşitliklerime ben M diyeyim. Aynı şekilde şurası da M olacak. Buradan x'in 5'e oranı, x artı 4'ün m'ye oranı. Geliyorum x bölü 5 eşittir x artı 4 bölü m. Burada içler dışlar yaparsam m eşittir 5x artı 20 bölü x. Şimdi DEF üçgenine geldim. X bölü 6 eşittir x artı 3 bölü m. Geliyorum x bölü 6 eşittir x artı 3 bölü m. Burada da içler dışlar yaparsam buradan m'yi kaç bulurum? 6x artı 18 bölü x. Burada m'ler aynı olacağından ben şunları eşitlerim değil mi? Burada paydalar aynı olduğu için eliyorum arkadaşlar. Direkt 5x artı 20 eşittir 6x artı 18'den 5x'i bu tarafa aldım x, 18'i de bu tarafa aldım 2. Ben x'imi 2 bulurum. ABC üçgen paralel kenarlarım gördüğünüz gibi ikişer tane 4 birim 8 birim şekilde gördüğümüz gibi x kaç birimdir? Arkadaşlar bu iki tane paralel kenarı neden vermiş? Benim ilk dikkatimi çeken nokta, gelin bunları inceleyelim. Önce şu DF ile şu BE paraleline bakalım. Kuralımız ne diyordu? Şu 8'in şu kısmı oranı, şu 4'ün de şu kısmı oranı. 8'e 2K derim, 4'e de K derim. Şimdi geliyorum diğer paralel kenara. Şurası bölü şurası.
Az önceki kural bunun için de geçerli. Ne diyorum? 12'nin baktığı 2K ise K'nın baktığı tabii ki yarısı olacağından x'imi 6 bulurum. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar DF yerine ben K yazarsam değil mi? FC ne olur? 2K. Geldim DF'ye K yazdım. FC oldu 2K. Burada şu kum saati aklıma geldi. Bakın şu tabanlar. K'ya M diyeyim. 2K'ya ne olacak? 2M. Sonra büyük üçgene bakıyorum. 3'e M ise yazıyorum 3 bölü M eşittir. 3 artı x'e 2M. 3 artı x bölü 2M. Buradan içler dışlar yaparsam m'ler gitti. 6 eşittir 3 artı x'ten ben x'imi buradan 3 bulurum. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar şuradaki orana bakarsam şu 3'ü ben şuraya yazacağım. 3K. Şu 4'ü de ben şuraya yazacağım. 4K. CF'ye geldim 3K yazdım. BF geldim 4K yazdım. Buradan DBC üçgenine bakmanızı istiyorum. 7K'ya 6 ise 4K'ya kaçtır? Bakın 7K'ya 6 ise 4K'ya A diyelim mesela. Buradan içler dışlar yaparsam K'lar gitti. Buradan A'yı ben 6 kere 4 24 bölü 7 bulurum. Gelip şuraya 24 bölü 7 yazdım. Şimdi burada bir oran yapacağım. Buradan 3K'nın 24 bölü 7 oranı 7K'nın x oranı değil mi? Yazıyorum 3K bölü 24 bölü 7 eşittir 7K bölü x. Buradan içler dışlar yaparsak K'lar gitti. 3x eşittir 24 bölü 7 çarpı 7. Buradan 7'ler gider. 3 ile de 24 gider. 8 kalır. Ben x'imi 8 bulurum. ABCD dörtgen. Işınların paralel. Buradan AE'ye ben K diyeyim arkadaşlar. ED 2K oldu. Hemen yerine yazalım. K'ya 2K. 11 ve 13 birim şekilde gördüğünüz gibi bizden x istiyor. Şimdi arkadaşlar iki yol göstereceğim. Biri kısa, biri normal çözülen yol. Şimdi 11 ile 13 arasında iki fark var. K'da 2 ise 2K'da ne olacak? 4 olacak. 13'e 4 ekle 17. Direkt gelir bulurum. Diğer yol nedir? Şu A'dan şöyle bir paralel uzatırım BC'ye. 11 burası, 11 burası. Şu kısma 2 kaldı. 11 şurası. Şu kısma da x eksi 11 kaldı. Buradan K'ya 2 ise 3K'ya 6 olacak değil mi? X eksi 11 6 ise buradan x'imi 11 attım karşıya 17 bulurum. Seçim size.
X kaç birimdir? Şimdi şeklime bakıyorum arkadaşlar. Şu sağ tarafta dik bir üçgen var. Sol kısımda şöyle işime yaramayan bir üçgen var. Ama ben bunu işe yarar hale getiririm. Ne yaparım? Sağdaki gibi dik bir üçgen yapmaya çalışırım. Şöyle şuradan da şuraya uzatırım. Şurası 90 derece. Şu eşitliklerimden dolayı 16 buraysa 16 da burası. Devamında 1'e 6 ise 2'ye 12 olacaktır. Devamında 12 ile 16'yı gördüm. Bu bir özel üçgen. 12, 16, 20 üçgeni değil mi? 3, 4, 5'in 4 katı. X kaç birimdir? Arkadaşlar DK'ya 2K dersem EK'ya da 3K derim. Gelip DK yerine 2K yazıyorum. EK yerine de 3K yazıyorum. Buradan BD'ye paralel olacak şekilde E ile F noktalarımı birleştiriyorum. 2K'ya 4 ise 3K'ya da 6 olur değil mi? Sonra büyük üçgene bakıyorum. 1'e 6 ise 2'ye 12 olacağından 4 buraysa x'ime buradan 8 kaldı. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. ABC üçgeni çiziniz. Şöyle bir üçgen çizelim. Şöyle harflendirmelerimizi yapalım. A, B ve C. Devamında BC üzerinde 2BE ve EC olacak şekilde E noktası işaretleyip AE doğru parçasını çiziniz. Geldim BC'nin üzerine. Geldim BC'nin üzerine. Şöyle bir yere E diyeyim. Bu E neymiş? Şu BE K ise EC 2K'ymış. Değil mi? Ve diyor ki A ile E'yi birleştirin. AB üzerinde A ve B noktalarından farklı bir D noktası işaretleyip CD'yi çiziniz. Şimdi AB kenarıma geldim. Rastgele bir D noktası belirledim. Ve C ile D'yi birleştirdim. AE ışınım ile CD ışınımın kesişimi F noktasıymış. Yani şu kesişim F noktası. AF FE'ye eşit olduğuna göre, yani AF FE'ye eşit olduğuna göre AB 10 birim ise AD kaç birimdir? Arkadaşlar benden AD istiyor değil mi? Ben AD'ye x diyeyim. AB'de 10 birim olduğuna göre şu bölümde 10 eksi x. Şuradan arkadaşlar bir kum saati gördüm. Şunu ben şu şekilde tamamlarsam şuraya da x demem lazım değil mi? Buradan 2K'nın x'e oranı eşittir 3K'nın 10 eksi x oranı. 2K bölü x eşittir 3K bölü 10 eksi x. Burada içler dışlar yaparsam K'lar gitti. 3x eşittir 20 eksi 2x'ten eksi 2x'i karşıya attım. 5x eşittir 20'den x eşittir 4 bulunur.
Evet, ABC üçgen, DFG kare, AH ışının BC ışınıma dikmiş. BC 6 birim, AH 10 birimmiş. Buna göre çevre DFG kaçtır? Yani ben şu bir tanesini bulup 4 ile çarparsam çevreyi bulur, işaretlerim. Ben şu uzunluğuma x diyeyim. Hepsi otomatikman x olacak değil mi? Şurası da x olacak. Şuranın uzunluğu toplam 10'du. O zaman şu kısmıma 10 eksi x kalacak. Benim GF uzunluğum da x olacak. Ve benim BC uzunluğum 6'ymış. Şimdi burada küçük üçgen ve büyük üçgen benzerliği yapacağız. Yani küçük üçgendeki h yüksekliğim bölü taban yazıyorum. 10 eksi x bölü x eşittir. Büyük üçgendeki h yüksekliğim yani 10 bölü taban yani 6. Buradan içler dışlar yaparsam 10x eşittir 60 eksi 6x. Eksi 6'yı karşıya artı olarak attım. 16x eşittir 60. Ben x'imi buradan 4'e böl 4. 4'e böl 15. Yani ben x'imi 15 bölü 4 bulurum. Bizden çevre istediği için 4 ile çarpacağım. 4'ler gitti. Çevremi 15 bulurum.